Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu, plinko dolandırıcılığı, gerçek mi yoksa efsane mi, olacak. Bu videoda hem oyunun nasıl işlediğini, hem de gerçekten kazanma şansınızın olup olmadığını ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Ayrıca sizlere farklı stratejilerden ve dikkat etmeniz gereken noktalardan da bahsedeceğim. Öncelikle şunu bilmek gerekir ki, online casinoların en popüler oyunlarından biri Plinko'dur. yedi Slots gibi güvenilir bir Türk online casino platformunda bu oyunu oynarken hem eğlenebilir, hem de doğru adımlarla ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Bazı oyuncular Plinko'nun bir dolandırıcılık olduğunu iddia ediyor, bazıları ise tamamen şansa dayalı ama adil bir oyun olduğunu söylüyor. İşte biz bu tartışmayı biraz daha derinlemesine inceleyeceğiz. Plinko oyununun mantığı basittir. Yukarıdan bırakılan top, çivilerden sekerek farklı yollara girer ve en sonunda belirli bir katsayıya ulaşır. Burada önemli olan, hangi bölgeye düşeceğini önceden tahmin edememenizdir. Ama bu tamamen kontrolsüz olduğu anlamına gelmez. Örneğin, düşük risk seviyesinde oynadığınızda kazanma ihtimaliniz daha yüksektir. Fakat kazancınız daha küçük olur. Yüksek risk seviyesinde ise ödeme miktarı ciddi şekilde artar. Fakat kayıp olasılığı da aynı oranda yüksektir. Bu yüzden stratejinizi buna göre belirlemeniz gerekir. Peki yedi Slots üzerinde Plinko oynarken nasıl bir strateji izlemelisiniz? Öncelikle bütçenizi kontrol altında tutmalısınız. Hiçbir zaman kaybetmeyi göze alabileceğinizden daha fazla yatırım yapmayın. İkinci olarak, farklı risk seviyelerini denemekten çekinmeyin. Bir süre düşük risk ile oyunu gözlemleyebilir, ardından daha yüksek riskli turlara geçiş yapabilirsiniz. Bu yöntem, oyunun işleyişini daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Bazı oyuncular, plinko dolandırıcılığı var mı, diye soruyor. Gerçekte güvenilir lisanslı sitelerde bu mümkün değildir. yedi Slots gibi lisanslı bir kasinoda oyunlar denetlenir ve tamamen rastgele sayılarla çalışır. Yani sonuçlar hileye açık değildir. Bu nedenle, oynadığınız sitenin güvenilir olmasına dikkat etmeniz yeterli olacaktır. Eğer siz de bu heyecanı yaşamak isterseniz, videonun hemen altındaki bağlantıdan yedi Slots'ta Plinko oyununu deneyebilirsiniz. Kendi stratejinizi uygulayıp şansınızı test etme fırsatınız var. Şunu da unutmayın, Plinko'da kazanmak yalnızca şansa bağlı değil. Doğru bütçe yönetimi, sabırlı oyun tarzı ve uygun risk seçimiyle kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Kimi oyuncular uzun süre düşük riskte kalıp küçük ama sürekli kazançlar elde eder. Kimileri ise yüksek risk tercih ederek tek hamlede büyük bir kazanç peşinde koşar.
Her iki stratejinin de avantajları vardır. Burada önemli olan size uygun olanı seçmektir. Sonuç olarak, plinko dolandırıcılığı, gerçek mi yoksa efsane mi, sorusunun cevabı şudur. Lisanslı ve güvenilir bir platformda oynuyorsanız, bu bir efsanedir. Dolandırıcılık söz konusu değildir. Yalnızca şans ve strateji ön plandadır. Siz de bu oyunu yedi slots üzerinde deneyerek kendi kararınızı verebilirsiniz. Hadi, vakit kaybetmeden oyunun keyfini çıkarın ve unutmayın, bağlantı hemen aşağıda sizleri bekliyor.